Alo, ee, vakit doldu Yiğit. Neredesiniz? Az kaldı, birazdan oradayız. Bana bak, şu andan itibaren... ...kızın bir garantisi kalmadı, haberin olsun. Bundan sonra başına her şey gelebilir. Ona bak, eğer Elif'e bir şey olursa... ...o zaman kaydamaya da gerek yok. Ben kendi ellerimle silerim sizi bu dünyadan, anladın mı? Tahsin. Emre tamam. Beş dakika daha bekleyeceğiz. Geldiler geldiler. Gelmezlerse gidiyoruz. Anlaşıldı abi. <laughs> Hazır mısın? Birader. <laughs> Biz kılıç kardeşleriz. ...şimdi bana kardeş sözü ver. Ben öldükten sonra intikam peşinde koşmayacaksın. Senin hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğim, tamam mı? Bak, böyle boş konuşmamıza çok vakit olacak birader, merak etme. Elif'i aldıktan sonra köbrayı da alıp buralardan uzaklara gideceksiniz. Tamam mı? Kimsenin sizi bulamayacağı bir yere. Elif ve yeğenin huzur içinde büyüyecekler. Sana bir şey olmayacak Emir, tamam mı? Ben buna izin vermeyeceğim. Bazen oraya vardığımızda kendi başına hareket etmeyeceksin. Benim sözümü dinleyeceksin. Bak birader, senin artık bir ailen var. Onları düşünmek zorundasın. Tamam mı? Ben sadece çocuklarımız huzur içinde büyüsünler istiyorum o kadar. Birbirlerine sahip çıksınlar. Bizim seninle birbirimize sahip çıktığımız gibi. Güzel çocukluk anılar olsun. İnsan büyüdüğünde ne yaşarsa yaşasın çocukluk anıları her şeyi unutturmaya yetiyor biliyor musun? Elif'i göster. Hoş geldin Savcı Bey. Bizim sözümüz söz Yiğit. Kızı gösterin. Dur orada. Al. Bak. Bir öldürmek başına dert açmaktan başka bir şey yapmayacak. Hadi bu devirde babanın oğluna güvenmeyeceksin. Gördün kardeşin savcı başımıza ne işle açtı. Sen şimdi kızını al ve git. Tahsin, savcı beyi alın, o bizle kalacak. Sizinle ailem arasında bir tercih yapmamı istemiştin. Re, sen de tercihini yaptın. Hadılar getirin Bırakın silahlarınızı. Yiğit, ne yapıyorsun? Emir, Elif'i Değil, Bak yanlış yapıyorum. Bak. Burada saklan tamam mı? Sakın kafanı dışarı çıkarma. Saklan başı öner gibi, söz ver bana. Hadi! Emir gidin! Seni bırakmıyorum kardeşim. Sana Hadi. git dedim. Hadi. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>